Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şey Tick'le Sprout'un kapışmasını izleyeceğiz. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada bu videoyu izliyoruz ya. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Adı Kamikaze. Kamikaze. Söyleyememiş olabilirim. Ona da like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi şimdi başlayalım. Sesini tamamen açalım. Oh. Arkadaşlar çok oldu. Bakalım burada kim alacak? Burada ilk önce Sprout aldı. Ağır çekimde de gösteriyor. Birinci Sprout. Sprout yine aldı. Bu sefer şey aldı. Tick. Üç kere vuruş mu? Evet aynen. seksen. seksen kaldı. Bakalım bunda doksan kaldı. İki ikiler. Mermi dolması. Bakalım. Herhalde Tick kazanacak. Bakalım. Aynen. Tick kazandı. Aa. Bir değişik oldu orada. Tick kazanamadı. Şimdi Sprout'a geçelim. İki dakika olmuş. Ultisini dolduralım. Hmm, tabii ki Tick aldı. Az yağlanmış. Yıldız gücü. Bir kere vurması. Tamam. Bir kere vuruyor. Oo, tabii ki. Sprout. Canı Sprout. Ben bunu bilmiyorum. Herhalde aynı yanında olacak. Ben bunu bilmiyorum. Bak like atın diyor. Onun kanalına da like atmayı unutmayın. Berabere. Bozuyor. Tamam. O da bozuyor.
Şimdi bakalım. Kutu. Kutu vuruşu. O üç tane vuruyor. Sprout gitti. Çok çekişmeli oluyor bu arada. Hmm. Ne dedim ama Sprout gitti. Bakalım şimdi kim kazanacak? Şey olabilir. Evet, tik tik. Tik tik. Abi tik kazandı burada ya. Sprout bir şey yapamaz. Sprout bir şey yapamaz. O kadar. Baksana. Ama bak bir şey yapamadım. Bakalım. Ne oluyor ya? Ben bunu anlamadım ama neyse. Oh. Bakalım. Bunda yine ne olacak? Raksel atış. He. Hepsini öldürme. Herhalde. Evet. on bir saniye. Sprout aldı burada. Sprout almıştır burada. Sprout aldı. Aa. Tik aldı. Hiç beklemiyordum. He, atış. Tik de almış olabilir. Bakalım. Tik. Güzel. Tik de olur. Tik yeniyor. Onu almaya. Onu alıyorlar. Şimdi. Bu kadar vurdurtuyor. Bakalım kim kazanacak. Ölecek lan Sprout. Aa, aa Sprout gitti.
Herhalde Tick kazandı. He, süper. Süper üç tane vuruyor, bir de süperini basacak herhalde. Ben bunu anlamadım. Defans. Herhalde defansı. Yüzde yüz defans. Aslında Sprout burada çok iş yapar. Ultisini koysa ama ultisini koydurtmuyorlar. Bakalım burada yenecek mi? Oh, oh. Böyle kale gitmez ki. İkisi de. Birinci Tick arkadaşlar. Birinci Tick. Arkadaşlar Kamikaze'ye de like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Hadi bay bay.